Haldun Karabudak ve Emel Kamalı'nın hazırlayıp sunduğu Birebir başlıyor.
Ve efendim biz bu barnak mı parmak mı farkını tartışmayacağız tabii, çünkü yanımızda çok değerli bir hocamız var. Tam 45 yıllık bir eğitimci, emekli eğitim müfettişi, Çayyolu Yaşam Koleji'nin kurucusu, benim çok kıymet verdiğim bir eğitim adamı Sayın Mustafa Yılmaz, hoş geldi.
Hoş geldin.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun dostlar. <clears throat> Bu güzel söyleşi için şimdiden teşekkür ediyorum. Dinleyenlere de faydalı olmak için çaba göstereceğimi söyleyebilirim.
%100 yani biz çok eminiz zaten bu 45 yıl artı bir de iki kuşaktır değil mi? Üç kuşaktır ya da iki kuşaktır eğitimci olmak çok zor bulunan bir konuktu.
Aşağı yukarı evet. Bir öğretmen çocuğu olarak <clears throat>
Ben torpil koyarak bugün buraya biraz da çeke çeke getirdim. Sağ olsun, o kadar çok meşgul ki çünkü.
teşekkürler, çok sağ olun.
Şimdi efendim biz bugün eğitimci olduğuna göre eğitim konuşacağız ama tabii ki büyük büyük boyumuzu aşan eğitim programları, politikaları değil. Biz sadece anne babalara özellikle ve tabii ki öğretmenlerin de zaman zaman kulağına kar suyu kaçırmak üzere bazı önerilerimiz olacak. Malum eğitim yılı yeni başladı daha. Çocuklar yavaş yavaş alışıyorlar. Alışamayan çocuklar için ne öneririz hocam?
Şimdi tabii günümüzün çocuklarıyla bizim çocukluğumuz çok farklılaştı. Dolayısıyla günümüz çocuklarının okula gitme heyecanı izlediğim, gözlediğim kadarıyla daha az. Biz çok heyecanla okula giderken şimdi çocuklarımızın okula daha zor gittiklerini gözlemledim. Bu tabii ki çocukların birden fazla uyarıcıyla muhatap olmaları bunun en büyük engellerinden bir tanesi. Şu andaki okuldaki çağ nüfusunun tamamı diyeyim dijital ortama doğdukları için dolayısıyla bunların dijital bağımlılıkları ya da dijital beklentileri daha yüksek. Dolayısıyla okulun heyecanı ya da okuldaki aldıkları keyfin daha az olduğunu söylüyorlar. Kendi çocuklarımızla, kendi öğrencilerimizle de görüştüğümüzde. Dolayısıyla şimdi anne babaların bu konuda çocukları için gerçekten bundan ne kadar uzak tutabilirler bilmiyorum ama mümkün olduğu kadar daha az, daha süreli, daha sınırlı muhatap olmalarını sağlamaları gerektiğini düşünüyorum.
Sonuç olarak çocuklarımızın hepsinin birer birey olduğunu düşünmek çok önemli. Artık eğitim bireyselleşmeye başladı. Kişiye göre organize etmek durumundayız. Dolayısıyla velilerimizin bu konuda çok daha duyarlı olmaları gerekiyor. Çocuğu okula götürdük, bıraktık, tamam burada iş bitti değil artık.
Kesin.
Çocuğumuzun her türlü davranışlarını kontrol etmek zorundayız. Ayrıca ben yılların verdiği tecrübeyle şunu söyleyebilirim. Ailenin eğitemediğini okulda eğitmek çok zordur. Gerçekten. Ailelerimiz temel attığı zaman öğretmenlerimizin, okullarımızın işi daha kolaydır. Çünkü oradan başlamazsa bizim işimiz hani temel olmayan duvar gibi düşünün. Çok da bir anlam ifade etmiyor. Dolayısıyla bizim bu işte, bu konuda ciddi şekilde ailelerle işbirliği yapmamız gerekiyor. Eğitimcilerin, okul yöneticilerinin, öğretmenlerinin, okul aile birliklerinin hepsinin iç içe hep beraber bir dayanışma içerisinde olmaları gerekiyor. Onun için çocukların şu andaki eğitim modelinden çok keyif almamaları çok ciddi bir problem. Dolayısıyla bunun için mutlaka ilgililer, yetkililer bir şeyler planlıyorlar, yapıyorlar ama biz velilerimiz için en büyük öneri onlara düşüyor. En büyük çaba onlara düşüyor. Sonuçta çocuklarımızla en çok okul ve veli irtibat halinde. Dolayısıyla çocukları izlerken ya yapsın, sana vurursa sen de vur, sana ne diyorsa sen iki fazla söyle gibi cümleleri kurmamaları gerekiyor. Ayrıca sınırsızlık diye bir şey görüyorum. Gittiğim okullarda olsun ya da şu andaki kendi okullarımızda olsun. Çocuklarda bir farklı bir sınırsızlık var. Yani her şey serbest, her şeyi yapabilirim, her şeyi isteyebilirim gibi bir davranış gelişmesi var.
Ya özgürlüğü yanlış anlamak gibi bir şey aslında.
Bu kesinlikle özgürlükle şımarıklık arasındaki farkı doğru tespit etmek gerekiyor.
Peki hocam bu dijital bağımlılık büyük bir sorun dedik. Onu siz de dile getirdiniz. Anne babalar engellesin. Lakin bir çaresizliği yaşayan biri olarak ben de. Mesela yasaklamak iyi bir yöntem mi?
Yasaklayarak zaten bunu çözemeyeceğimizi biz veliler olarak da aynı zamanda bunu denedik. Bunun çözülmediğini görmüş durumdayız. Buradaki yapılacak şey sadece belki sınırlar koyarak, yani günde şu kadar saat, işte akşam şu kadar saat ya da cumartesi günü bu kadar zaman sana bunu verebilirim şeklinde eğitim yapmak gerekiyor. Yani bunun zararlarını, faydalarını iyi kullanıldığında çok yararlı olduğunu ama doğru kullanılmadığı zaman da hem sağlık açısından hem de zaman açısından olumsuz bir davranış geliştirmiş oluyoruz. Dolayısıyla bunun yasaklayarak çözülmeyeceği çok net. Yani yasaklayarak çözemeyiz.
Hı hı.
Çünkü bu sefer daha cazip gelir, daha çok üstüne düşer.
Daha cazip geliyor.
Bunu sınırlayarak belli zamanlar içerisinde kullanımına müsaade ederek yapmak daha yararlı.
Sertlik.
Sertlik de çok yararlı olmaz bu dönemin çocukları için. Çünkü hiçbir zaman azarlanmaya ya da olmazsa olmazlara gelmiyorlar.
Evet.
Niye? Çünkü olay farklılaştı artık. Bütün uyarıcılar çok farklı şekilde geliyor. Onun için çocuklarımızın, tabii ailelerin de annelerin de acemilikleri, özellikle ilk çocuklarda genç anne ve babaların yaptığı yanlışların da çok olduğunu görüyoruz. Bunun sonucunu hemen alamadığımız için doğru yapıldığı zannediliyor. Biliyorsunuz eğitim işi uzun bir süreç, uzun bir yol. Dolayısıyla bu yolu yürürken ailelerin gerçekten zaman zaman bilgilendirmeleri ya da araştırmaları gerekiyor. Yani çocuğun nasıl yetiştirileceğini, yani çocuk yetiştirmekle büyütmek arasında bir fark var. Yani çocuğu büyütüyorsunuz, tamam beslersiniz ama onun yetiştirilmesi başka bir alan gerektiriyor. Dolayısıyla bu alanı doğru tespit etmek lazım.
Birebir devam ediyor değerli konuğumuz eğitimci müfettiş Mustafa Yılmaz hocam. Sohbetimize devam ediyoruz. Söylediklerinize ilave olarak şunu da belirtmenizi çok isterim bir eğitimci olarak. Ailede evet ama ailenin anne ve babanın birlik olması, aynı ağızdan konuşması, aynı yasakları uygulaması gerekiyor değil mi?
Evet, şimdi zaten çocuklarımızla ilgilenirken bu ilgiyi farklı yerlere taşımamalarını sağlamak lazım.
Hı hı.
Anne kızıyorsa baba seviyorsa, baba kızıyorsa anne seviyorsa buradaki olumsuzluk çocukların dışarıdaki davranışlarına yansıyacaktır. Dolayısıyla ortaya koyduğumuz bilgiyi, beceriyi birlikte desteklememiz lazım. Yani eşlerin aynı şekilde durmaları lazım. Dik durmaları lazım daha doğrusu.
İkisi de kızıyorsa
İkisi de kızıyorsa ikisi de kızmaya devam etsin.
Ama öyle değil mi hocam?
<laughs> Yani ya da ikisi de sevmeye diyor.
Tabii ki.
Yani farklılıklar çocuklardaki olumsuz davranışları geliştiriyor sonuç olarak.
ama sürekli kızılan, sürekli azarlanan çocukların da büyük problem yaşadığı ortada.
O tabii zaten biz kızmayı hiç yok sayıyoruz. Yani kızarak çocukları bir yere hizaya sokamazsınız. Eğiterek bir yerlere getirebiliriz. Dolayısıyla ailenin başlatacağı eğitim kızarak ya da sert yaparak olmamalı zaten. Sevgi eğitimi olmalı.
Tamamen sevgiyle olur mu hocam?
Sevgiyle. Yani sevgiyle olur diye yani şimdi o ince çizgiyi çok iyi ayarlamak lazım.
Çünkü bu dengeyi de çok iyi kurmak gerekmiyor mu? Evet.
Çünkü severek şımartılmak başka bir şey. Yani onu yanlış algılayabilecek durumda olduğu için çocuklarımız. Dolayısıyla bunu çok iyi ayarlamak lazım. Bizim anne baba olarak okula başlarken aslında bir eğitime ihtiyaç var. Bir yere gidip ya da bir yerden ya da ne bileyim internetten ya da böyle hani herhangi bir yerlerden gerçekten okullarımızdan bilgi alabilirler. Nasıl davranacaklarıyla ilgili.
O kadar çok farklı sorunlarla karşımıza çıkıyorlar ki işte öğretmen suçlanıyor. İşte şimdi benim çocuğuma şöyle davrandı. Yani çocuğun yaptığı şeylerin, davranışların hani benim çocuğum olduğu için normal yapabilir. Çocuktur.
Değil.
Aslında evet çocuktur, yapar zaten, biz onu tolere ediyoruz. Eğitimciler olarak, öğretmenler olarak. Bunun için hiç problem yok ama sınırları aştığı zaman öğretmenin de bir yerden sonra yapabileceği çok şey kalmıyor. Dolayısıyla ailenin destekleyeceği konuların sınırlarının belli olması lazım. Bizim öğretmenlerimizin de tabii şunu çok iyi yapması lazım. Öğrenciyi anlama becerisini çok iyi göstermeleri lazım. Onu anlamak lazım. Çünkü çocuklar ne yazık ki bizden öndeler.
Öyledir.
Çocuklarımız bizden öndeler. Dolayısıyla onları yakalayabilmek için ciddi bir iletişim becerisi ortaya koymak gerekiyor. Çocukları anladığınızda onların hem saygısı hem sevgisi değişiyor zaten. Bir de herkesten aynı şeyi beklemek gibi bir yanlışlığa düşmemek gerekiyor. Mesela şöyle bir örnekle canlandıracak olursak, işte bir okulun bahçesinde beden eğitim dersi yapan bir öğretmen, işte şöyle yapacağız, böyle yapacağız, sağa dön, sola dön, elini kaldır, kolunu kaldır, eğil kalk derken bütün öğrencilerinden eğer aynı davranışları en hatasız şekilde bekliyorsa burada bir yanlışlık var demektir. Dolayısıyla bütün bireylerin birbirinden farkları olduğunu kaçırmaması gerekiyor. Öğrencinin hepsinden aynı davranışları, aynı algıyı, aynı anlama becerisini bekleyemeyiz.
Gelişti. Evet, doğru.
Zaten şu andaki çocuklarımızın yetiştirilmesindeki hem eğitim, öğretmen politikası, öğretmen yetiştirme politikasının etkileri hem de sistemlerin sık sık değişiyor olması bazı konuları gerçekten deneyimleyerek ancak fark edebiliyoruz. Şu andaki çocuklarımızın anlama becerilerinin azlığı, düşünme kabiliyetlerinin gelişmemesini oturup bütün büyük eğitimcilerin masaya yatırıp bunu ciddi şekilde incelemeleri lazım.
Aslında bunu tabii bütün dünyada tartışıyor. Eğitimin geleceği, yani bu dijitalin çok gelişmesi, yapay zekanın fena halde gelişmesi eğitim açısından, yani 10 yılın sonra, 5 yılın sonrasının eğitiminin nasıl olacağına dair büyük büyük tartışmalar var bütün dünyada.
Mutlaka. Mutlaka.
Yani neredeyse okula gitmemek, okula sadece insani şeyler için gitmek gibi filan şeyler tartışırken bizim peki bu işte tablet ve bilgisayara bu kadar düşman olmamız mantıklı mı?
Düşman olmamız gerekmiyor zaten. Bunun doğru şekilde kullanılması. Yapay zeka demişken, yapay zeka soru sorulan bir platform değil. Ben sorayım sen cevapla diye bir şey yok. Yani yapay zeka başka şeydi aslında. Baktığınızda eğitim içerisinde çok yer alması gereken ama bunun doğru algılanması lazım. Yani İşte ben sorarım o cevaplar mantığıyla yapay zekaya bakarsanız bize hiçbir zaman faydası olmayacaktır, zarar olacaktır. Her şeyi hazır önünüze sunmak gibi. Dolayısıyla bu tür yaklaşımdan çıkıp sistemin içerisinde yapay zekayı kullanabilme becerisini geliştirmek lazım. Yani yaşam başarısı diye bir şey var. Yani akademik başarıyla yaşam başarısı arasında çok ciddi bir fark var. Akademik başarılı olabilirsiniz ama hayat başarısı başka bir şey.
Evet.
Dolayısıyla bunun birlikte büyütülmesi lazım.
Kesinlikle öyle.
Bireyin, öğrencinin kendi yeteneğinde zirveye taşınması lazım. Herkes aynı yerden aynı şekilde yükseklere taşınamaz. Çünkü hepimizin çok iyi matematik becerisinin gelişmesi ya da resim becerisinin olmasını bekleyemeyiz. Dolayısıyla bunların çok daha yerli yerinde bireye göre yapılması gerekir.
Evet. İşte hocam bu konuda masanın bu tarafına geçiyorum bir veli olarak. Bazen böyle çıldıracak gibi çaresiz hissediyorum kendimi. Geçtiğimiz günlerde bir Japonya menşeli bir video izledim. Okulda, Japon okulunda yemek, yani orada olağanüstü güzel bir şey var. Çocuklar bütün işlerini kendileri yapıyorlar.
Kendi yapıyor, kendi temizliyor.
Evet, temizliyor. Ve şöyle bir sistem, belki siz de okulda bunu düşünürsünüz diye söylüyorum. Oradaki 6. sınıflar 1. sınıflara sürekli rehberlik ediyorlarmış. Onlar 6'ya geldiğinde onlar da diğerlerine rehberlik etmek, yol göstermek üzere bir çok hoş bir sistem gibi sanki.
Bu sistem bizde yok muydu? Vardı. Ben öğretmen okulu mezunuyum. <clears throat> 1975. Bizde de abi sistem vardı. Bizim üzerimizi örtmek için büyük sınıftaki çocuklar gelip kontrol ederlerdi yatılı okullarda.
Yatılı okul var tabii.
Yemeklerde kendimiz masaları kurar, kendimiz yemeği dağıtır, kendimiz kaldırır, kendimiz temizlerdik. Bunlar vardı zaten ama sonrasında bu gelişmeler farklılaşarak şekil değiştirdi. Dolayısıyla bizim çocuklarımızın işte hayat başarısıyla alakalı ya da yaşam başarısı dediğimiz ayakkabısını bağlayamayan çocuklar, ne bileyim tıraş nasıl olunacağını henüz kestiremeyen delikanlılar var. Çay yapmayı bilmeyen üniversite öğrencilerimiz var. Dolayısıyla bunların da bu hayat başarısı noktasında yaşam başarısı becerilerinin geliştirmesi için hepimizin çaba göstermesi lazım. Okulların laboratuvarlaşması lazım, atölyeleşmesi lazım. Bunun gibi şeyler ortaya koymak lazım. İşte buradaki çocukların kitap okuma meselesini bile çözmüş değiliz. Kitap kıyamet kadar kitap koyuyoruz. Hatta biz bazı yerlerde koridorlara güzel minik kitaplıklar yaptırdık ki dikkat çeksin, alıp bir baksın ne var diye. Ama maalesef bunu yapan birkaç kişi geçmiyor. Dolayısıyla buradaki sistemin çocukların okumadan uzaklaşması ya da kitap okumayı sevmiyor olması nereye dayandığına bir bakmak lazım. Bence ben eğitimci olarak deneyimlediğim şeyi söyleyebilirim buradan.
Lütfen.
Bu Okuma yazma yöntemindeki bazı eksiklikler, gerek öğretmenin yaptığı, eğitimcilerin eğitim almadan bazı şeylerle muhatap oldukları. Dolayısıyla ses temelli cümle yöntemi gibi bir yöntemle okuma yazma öğrendiğinizde anlama becerinizi kaçırabilirsiniz. Siz okuduğunuzda çocuk çok iyi anlar ama kendi okuduğunda anlamaz.
Evet.
Bunu evde de test edebilir herkes, bütün veliler. Yani ben bunu çok defalarca test ettim. Hakikaten soruyu siz okuduğunuzda çocuk doğru cevap veriyor ama kendi okuduğunda yanlış cevap veriyor. Dolayısıyla burada bir anlama becerisinde bir kaçak var. Bunun nedeni ne araştırmak lazım. Bunun doğru yerine inmek lazım. Tabii bizim şu andaki uyguladığımız model biraz göz sıçramasının yüksek olduğu ve küçük parçayı görerek okuma yazma öğrendiğimiz için belki bu çocukları yoruyor olabilir.
Evet.
Dolayısıyla biz bütünü görmek gibi bir durumda daha başarılı olacağımızı, anlama becerisinin daha yüksek olacağını düşünüyorum.
Çok haklısınız hocam. Kitap konusunda özellikle ben çok mağdur bir insanım.
Evet, oraya da dönecektim. <laughs>
Yani bizim geleneğimiz okumaya dağlı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Aile geleneğim örneğin. Ama nerede çok okuduğu halde yani güya buna rağmen geçen yılki işte hocası her ay okuma şey yapıp kim fazla okumuş yarışması yapıp işte kitap kurdu seçiyordu. Müthiş bir şeydi bu yöntemdi. Hani ayda 30, 32, 34 kitap okuyordu. Bu sene bu zorunluluk kalktı. Yani 2 aydır bir kitabı yani zor bitiriyor.
Bu sene daha farklı bir zorunluluk var aslında. Yavaş yavaş olacak. Sizin öğrenciniz için söyleyebilirim. Tabii bunu genele yayamam ama orada farklı bir okuma salonunda farklı bir görevlendirme yapılacak.
Hı hı. İnşallah.
Dolayısıyla bu tür, yani okumanın hem evde hem okulda çok ciddi şekilde önerilmesi lazım, desteklenmesi lazım. Bunun için ne yapılması gerekiyorsa gerçekten yapmak lazım. Çünkü çocuklar okuma ihtiyacı hissetmiyor. Yazıyor ve cevabını alıyor.
Bir de o uzun sorular hiç yapmıyor.
Ödevler bile artık yapay zekadan yaptırılarak sizin önünüze getiriliyor. Uzun soru, işte yeni nesil diye adlandırdığımız soruların uzun oluşu işte anlama becerisi zayıf olan bir çocuk için zaten daha da yorucu oluyor.
Kabus oluyor.
Daha kabus oluyor. Dolayısıyla bunları çok iyi bir değerlendirip incelemek gerekiyor.
Ya hocam.
Bu işte Talim Terbiye Kurulumuzun mutlaka bu konularda çalışmaları var. Yeni yeni şeyler söyleniyor. Sayın Bakan da zaman zaman açıklamalarda bulunuyor. Bazı değişikliklerin olacağını söylüyor. İnşallah olumlu yönde güzel değişiklikler yapılır.
Bu arada ailelere de çok özür diliyorum. Ailelere de bir mesaj gönderelim. Bizler telefonla ilgilenirken, televizyon izlerken o çocuklar kitap okumaz. Değil mi hocam?
Evet. Birlikte okumak lazım. Yani hatta siz okuyun ki o sizi görsün, o da okusun.
Tabii tabii tabii.
Biz evde hepimiz telefonları alıp bir köşeye çekildiğimizde çocuğun da yapacağı bu davranış çok normaldir.
Bu bir gerçek. Tabii.
Sevgili dostlar, eğitim konusundaki bu bizim için de çok kıymetli konuşmanın son bölümüne geldik. Şimdi o zaman Mustafa Hocam, Mustafa Yılmaz Hocam ne der? Ne konuda eğitim konusunda hangi özelliği çıkarmak ister ki darısı başımıza olsun?
Şimdi tabii eğitim öyle bir süreç ki sonucu bile öyle birkaç yılda alınamayan ama çok uzun soluklu bir iş. Dolayısıyla bunun en güzeline ulaşabilmek diye bir şey yok. Hep daha iyisi var. Hep daha iyisi var. Ama biz değerlere bağlı nesiller yetiştirebilirsek, Japonya örneğini vermiştim demin. Dolayısıyla Japonların belki bu başarılarının altında kendi değerlerine sahip çıkmaları vardır. Dolayısıyla bizim de değerlerimize sahip çıkarak çocuklarımızı yetiştirmemiz lazım. Herkes her şey olacak diye bir kural olamaz zaten. Bu her birimiz birey birey ve farklıyız. Dolayısıyla bu farklı bireylere bireyselleştirilmiş eğitim modelleri üretmek zorundayız. Her türlü konuyu, her türlü algıyı doğru onlara sunabilmek zorundayız. Dolayısıyla biz okullarımızda müfredatlarımız tabii ki günlerce sadeleştiriliyor, azaltılıyor, çoğaltılıyor.
Evet, evet.
Mutlaka bu çalışmalar uzman kişiler tarafından yapılıyor zaten. En iyi şekilde. Ama bir zamanlar öğrenciler öğretmenlerine bir mektup yazmışlar. Demişler ki öğretmenlerim emeğinize çok sağ ol, çok sağlık, çok çalıştınız, çok çalıştınız ama hep müfredat için. Hiç bizi unuttunuz. Yani müfredat tamam ama çocuklarımızı unutmamamız gerekiyor. Eğitimciler olarak. Biz çocuklarımızla ne kadar yakın olabilirsek, onları ne kadar iyi anlayabilirsek onların bize olan sevgisi, saygısı daha farklılaşacaktır. Ben sevdiğim öğretmenlerin, özellikle kendi şahsını sevdiğim öğretmenlerin derslerinden çok daha başarılı olduğumu sonradan fark ettim. Ve kendi çocuklarımda da bunu gördüm. Hangi öğretmeni çok daha severlerse o derslerinin birden düzeldiğini, birden daha iyi olduğunu gördüm. Onun için
%100, %100.
Evet.
öğretmenlerimiz lütfen çocukları sevin.
Evet, sevgi en güzel şey.
Sevin. Eğitimi sevgi üzerine kurarsak, rahmetli Veysel Sönmez'in dediği gibi sevgi eğitimi diye bir de kitap yazmıştı Hacettepe'de öğretim üyesi olan bir profesörümüz. Dolayısıyla bu işin en güzel yeri sevgiyle yola devam etmek.
Evet.
Çocukları severek yola devam etmek. Okulu sevdirmek, okulun bir kültür olduğunu hep anlatmak. Yani soru çözmek başka şey ama eğitimden geçmek başka şey. Eğitim bir bütün.
Sonuçta sadece 100 soruda 100 soru çözülsün diye okula gidilmez. Bu mantıktan biraz uzak durmak gerekiyor. Dolayısıyla bizim hep birlikte her yerimizin yetişmesi, gelişmesi gerekiyor. Değerlerimizin, ahlakımızın en büyük sorunlardan bir tanesini, ahlak meselesine çok özen göstermek zorundayız. Çünkü çocuk ama o yaşta başlıyor bu işler. Ağaç yaş iken eğilir mantığından. Dolayısıyla çocuklarımızın değerlerine, ahlakına sahip bireyler olması bence akademik başarıdan biraz daha önemli şu dönemde.
Çok önemli.
Onun için akademik başarı başka şey. Bunu ne zaman isterse bir çocuk başarır ama diğer yaşam meselesini ya da diğer işte dürüstlük meselesini, vatandaş olma, iyi vatandaş olma meselesini her zaman doğru yapmayabiliyor.
Yani ahlak ve bir de yanına vicdan koyalım hocam.
Mutlaka, mutlaka. Yani ahlak olanın vicdanı vardır zaten.
Doğru.
Bu birbirinden ayrılacak bir şey değil. Çünkü bizim şu andaki dürüst vatandaşa ihtiyacımız var. Her konuda dürüst olmaya ihtiyacımız var. Bunun için çocuklarımıza bu konuda hem eğitimciler olarak bizler hem anne baba olarak diğer bütün dinleyiciler bu konuda ciddi destek olmaları gerekiyor. O çocukları doğru anlayıp doğru yönlendirmek gerekiyor.
Peki var mı soracağım, ben devam edeyim.
Evet hocam, ben anıları çok seviyorum.
Buyurun, buyurunuz.
Aklınızda kalan bir anınız var mı? Hiç unutamadığınız uzun bir eğitim süreciniz var.
Şimdi <clears throat> benim ilk öğretmen olduğum yılda sınıfta ders anlatıyorum. Çok heyecanlıyım. İşte su bile koyuyorum masaya. Yeni öğretmenim. Bir şeyler anlatıyorum. Bu Karadeniz'in bir köyünde.
Hı hı.
Oğlum Halil sen söyle bakayım dedim. Birden lahana diye bağırdı. Dedim Halil çok mu acıktın? Öğretmenim ben çok acıktım ve şu anda aklıma ilk gelen oydu. Ve ben bunu hiç unutmam. Bir 45 yıllık bir meseledir. Demek ki çocuk acıkmış. Sorduğum soruya lahana diye cevap verdi. Biliyorsunuz lahana Karadeniz'de sevilen bir yemektir.
Evet.
Dolayısıyla çocuğumuzu <laughs> yemek yemek üzere eve göndermiştim. Bu bende kalıcı bir şeydir yani.
Yani tabii bir de dervişin fikri neyse zikri de olur derler yani.
Niyeti neyse, fikri neyse zikri de odur, evet.
Ne yapsın çocuk?
Evet.
Peki hocam bir de şey sormak istiyorum ben. Çocuklarımızı tamam okula gönderiyoruz. En iyi anne baba olmaya çalışıyoruz. Takip ediyoruz. Artı bir de şey hayatı var biliyorsunuz. Özellikle büyük kentlerde çocukları tabiri caizse kurs manyağı etmek gibi bir şey var. Bu bir sorun mudur, iyi bir şey midir?
Ah, ah.
Hocam bir ah çekti hocam.
Şimdi burada belki en büyük problemlerimizden bir tanesi de bu.
Kurs elbette olmalı, belki olacak ama bunun bu kadar yaygın olması, bu kadar kontrolsüz olması bence çok da doğru bir yaklaşım değil. Çünkü nerede nasıl olduğunu hepimiz görmüyoruz. Bazıları tamam Milli Eğitim Bakanlığı takip ediyor, denetliyor, onların izniyle açılıyor ama bundan uzak olan bir sürü kurs var. Bunların bir an evvel nasıl söylenir bilmiyorum ama kapatılsın ya da denetlenmesi ya da resmileştirmesi gerekir.
Denetlenmez.
Dolayısıyla bir de insanın hayat başarısını akademik başarıyla çözmeye çalışan insanlar bence çok da doğru yapmıyorlar. Çünkü akademik başarılı olmak benim okuduğum dönemde okulumuzun birincisi üniversite kazanamamıştı. Çünkü çok ezberliyordu, çok ezberliyordu. Yani akademik olarak her soruya mutlaka doğru cevap veriyordu. Ama hayat başarısı noktasında hiç de yoktu, hiç yoktu. Yani hem iyi bir üniversite okumak ayrı bir şey ama okusa bile hayat başarısında bunun çok da katkısı olduğunu söyleyemeyiz.
Yorum yapamam.
Elbette ki eğitim kaçınılmaz, mutlaka. Ama bunun sadece soru çözerek, ezberleyerek olmayacağını anlamış olmamız gerekiyor. Yani biz bir bütün olarak büyümemiz gerekiyor.
Tabii ki.
Yani gelenekle, görenekle, değerlerle her türlü konuda kendimizi iyi yetiştirmemiz lazım. Yani kendini gerçekleştirmesi lazım insanlarımızın. Bu yolda bir şeyler yapılması lazım. Dolayısıyla hayat başarısı da bunlara bağlı. Tabii ki zaten o diplomayı aldığınızda o özelliklere sahipsiniz. Bu anlama gelir zaten. Orada artık şeylere gerek yok artık. Yani şu bu gibi bir bahaneye gerek yok. Orada diğer insani özellikler öne çıkıyor. İyi iletişim kurabilen, girişimci ruhu olan, tasarlayabilen, hayali olan, biz hayali olan çocuklar yetiştirmemiz lazım.
Şimdiki gençlerin hayali var mı hocam?
Yani maalesef şu anda sorduğunuzda hatta bırakın şu andaki ortaöğretim, ilköğretim öğrencisini, üniversite mezunu öğrenci bir taleple geldiğinde diyorum ki nedir mesela, ne yapmak istiyorsun? Emin olun birçoğundan cevap alamıyorsunuz. Çünkü bir hayal kurmamış ya da o fırsatı belki de biz vermedik. Onun için geleceğimizi doğru planlamak hepimizin işi.
Evet.
Hem eğitimcilerin.
O hayal konusunu nasıl besleyebiliriz hocam işte bu?
Hayal konusunu bence öğrencilerin kendi fikirlerini söylemesine her platformda müsaade etmek lazım. Onu değerli bulmak lazım. Bir kere o fikri değerli bulmak lazım. O kurduğu hayal çok olumsuz olabilir, çok ütopik olabilir ama yine de bunu değerlendirmek ve kıymetli bulmak hem velinin hem eğitimcilerin işidir.
Evet, saçma olabilir.
O cesaretini kırdığınız zaman
Çok doğru.
Evet.
o bir daha kapanır. Mesela dil meselesini ben niye öğrenemedim? Ben o dilden korktum, korkutuldum, cesaretim kırıldı.
Hı hı.
Telaffuzum kötü diye kendi cesaretimi kendim kırdım.
Hı hı.
Ve dolayısıyla bu öğrenmeyi etkileyen bir durum. Öğrenmenin bir sürü yöntemi var. Yani bir sürü bileşeni, değişeni var. Sonuçta öğrenmek için ortam önemli, boya bile önemli, renk bile önemli. Bunun bir sürü şeyleri var. Hepsinin sağlandığında öğrenme tam gerçekleşir. Tam öğrenme diye bir şey. Dolayısıyla biz çocuklarımızı kıymetli bulmak zorundayız. Hepsinin ürettiği, söylediği her fikrin bir değeri olduğunu kendine hissettirmemiz lazım.
Evet.
Kıymetli olduklarını hissettirmek lazım. Yani çocuklarımızın, öğrencilerimizin öğretmen tarafından, anne baba tarafından takdir ediliyor, kıymetli olduğu hissediliyor olması lazım.
Haldun Karabudak ve Emel Kamalı'nın hazırlayıp sunduğu Birebir sona erdi.